Olmak üzere ilk konuşmacı Ankara Milletvekili Sayın Zeynep Yıldız. Buyurun Sayın Yıldız.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, Gazi Meclisimizin değerli milletvekilleri, ekranları başından bizleri takip eden Necip milletimiz, iki bin yirmi üç yılı bütçe görüşmelerinin altıncı turunda şahsım adına söz almış bulunuyorum. Bu bütçe neyin bütçesidir, kimin bütçesidir sorusu bütçenin başlangıcından beri sıkça soruldu. Ben de buna ilişkin olarak hazır burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığımız ve üniversitelerimizin bütçelerini görüşüyorken verecek esaslı ve sahici cevaplarımız olduğunu bir kere daha mülahaza ederek bunun üzerine bir konuşma hazırladım. Bu, bu bütçe öncelikli olarak eğitimde fırsat eşitliğinin bütçesidir. dört yüz otuz beş nokta dört milyar lira ile on yedi bakanlık içerisinde yüzde onluk paya sahip olan eğitimin bütçesidir. Bu bütçe sadece ders kitaplarının değil, yardımcı kaynaklarının da öğrencilere ücretsiz şekilde dağıtılmasının bütçesidir. Bu bütçe okul öncesi eğitimde okullaşma oranını yüzde doksan dokuza çıkarmanın bütçesidir. Bu bütçe Türkiye'nin dijital dönüşümünün mütemmim cüzü olarak seksen bir ilde yüze varan deney atölyelerinin bütçesidir. Bu bütçe daha erişilebilir üniversitelerin bütçesidir. Bu bütçe aranan iş gücü niteliğiyle insan kaynağı niteliğinin örtüşmesinin sağlanması adına mesleki ve teknik eğitime verilen değerin bütçesidir. Bu bütçe ideolojik katsayı saplantısının meslek liselerine vurduğu darbeyle bozulan eğitim ekosistemini onarma, mesleki ve teknik eğitime iade-i itibar yapılmasının bütçesidir. Bu bütçe meslek lisesinde okuyan çıraklara asgari ücretin bir bölü üçü, kalfalara asgari ücretin yarısına da kadar desteğin devlet tarafından verilmesinin bütçesidir. Bu bütçe O S B'lere açılan mesleki ve teknik eğitim irtibat bürolarının bütçesidir. Bu bütçe O S B'ler içinde kurulan meslek yüksekokullarının YÖK tarafından desteklenmesinin bütçesidir. Bu bütçe teknoparklardaki mesleki ve teknik eğitim merkezlerindeki üretimin Ar Ge ve tasarım merkezleriyle desteklenmesinin bütçesidir. Bu bütçe kırsal kalkınmanın bütçesidir. Bu bütçe köy yaşam merkezleri ile köylerdeki sosyal donatıların arttırılmasının, köylerde eğitime devam edilmesinin, kalkınma ajansları eliyle de köylerde tarımsal ve hayvansal üretimin modern teknolojilerle desteklenmesinin bütçesidir. Bu bütçe istihdamın bütçesidir. yirmi yılda fabrika açtınız mı körlüğüne karşı iki bin iki yılında yaklaşık on üç bin olan fabrika sayısını bugün itibariyle yaklaşık yetmiş beş bine çıkarmanın bütçesidir. AK Parti hükümetleri döneminde yüz doksan ikiden üç yüz kırk beşe çıkan organize sanayi bölgelerinin bütçesidir. Bu bütçe pandemi şartlarına rağmen son iki yılda ilave bir milyon istihdamın bütçesidir.
Bu bütçe girişimciliğin, girişim sermayesi fonlarıyla melek yatırımcılığın desteklenmesinin, KOSGEB destekleriyle bilhassa gençlerin ve hanımefendilerin kendi işlerinin sahip, sahip olabilmelerinin bütçesidir. Bu bütçe TÜBİTAK BİG programıyla kendi şirketlerini kuran genç girişimcileri desteklemenin bütçesidir. Bu bütçe sayısı günden güne artan Türkornları oluşturan yatırım ortamının bütçesidir. Bu bütçe sayısı ikiden doksan ikiye çıkan teknoparkların ve artık teknopark dışında da görebildiğimiz kuluçka merkezlerinin bütçesidir. Bu bütçe dünya ile rekabet kapasitemizi arttıran önceliklendirilmiş sektörlerin bütçesidir. Teknoloji odaklı sanayi hamlesiyle yüksek katma değerli ürünlerin yerli ve milli imkan ve kabiliyetlerle üretilebilmesinin bütçesidir. Bu bütçe bizi çip sektöründe, optik sistemlerde, yeni nesil ulaşım araçlarında dünyada söz sahibi yapabilecek uzun vadeli politikaların bütçesidir. Bu bütçe devrim otomobillerinin tamamlanmış hikayesi. Bir otomobil olmanın ötesinde akıllı bir cihaz olan yerli ve milli otomobilimiz TOGG'un hayata geçiren devlet aklının, iradesinin bütçesidir. Bu bütçe üretimin temel tası, ta, ta, taşı enerjide bağımsızlığın bütçesidir. Bu bütçe sondaj gemilerinin içine yerli yazılımlarımızı koymamızın akabinde kendi doğal kaynaklarımızı başkalarının teknolojilerine ihtiyaç duymadan çıkarabilmemizin bütçesidir. Nükleer enerjiden GES'lere enerji üretim kaynaklarını teknolojiyle çeşitlendirmenin bütçesidir. Bu bütçe uzayda ne işimiz var diyenlere inat, Türkiye'nin uzay yolculuğuna devam etmenin bütçesidir. Türkiye'nin ilk astronotunun Ay'a sert iniş yapacak roket sistemlerinin TürkSat altı A ile dünyada haberleşme uydusunu üretebilen on beş ülkeden biri haline gelmemizin bütçesidir. Bu bütçe en önemlisi son dört yılda uluslararası olimpiyatlarda ülkemize iki yüz altmış iki madalya kazandıran gençlerin bütçesidir. Bu bütçe Göktuğ'un, Ege'nin, Sude'nin, Beyza'nın daha nicelerinin bütçesidir.
Tamamlayalım lütfen.
Diyarbakır Gökyüzü Gözlem Etkinliği'nden aldıkları ilhamla TÜBİTAK Bilim Fuarlarında toplum yararına fayda üretmeye çalışan Sultan ve Zilan'ın bütçesidir. Bu bütçe Konya'da grafen üzerine çalışan genç kadın girişimcinin, Hakkari'de terörle mücadelenin akabinde ışıl ışıl parlayan Hakkari'de Deneyap Atölyesi'nde yazılım teknolojisi öğrenen Zerya'nın bütçesidir. Bu bütçe Altındağ Aydıncık Köy Yaşam Merkezi Neşet Baba'dan bize yolcuyu çalarak bize bir bağlama resitali sunan Umut'un bütçesidir. Bu bütçe Van Çatak Bilgi Köyü'nde ana sınıfında drama atölyelerine katılan öğrencilerin bütçesidir.
Bu bütçe kırsal kalkınmadan teknoloji odaklı hamlelere kadar bütüncül bir ekosistemin oluşturulmasının bütçesidir. Bu bütçe Türkiye'nin ithal akıllara değil, yetişmiş insan kaynağına güvenmesinin bütçesidir. Bu bütçe Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının bütçesidir. Bu bütçe Türkiye yüzyılının bütçesidir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da söylediği gibi öyle bir kazanacağız ki hiç kimse kaybetmeyecek. Bu bütçe hepimizin, bu bütçe Türkiye'nin. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.